Miraç gecesi ne oldu? İşte Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam yaşadığı o muazzam gece. Birinci bölüm. İsra, Mekke'den Kudüs'e yolculuk. Her şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hatim'de, Kabe'nin yanındaki kısım yani, uyku ile uyanıklık arasındayken başladı. Cebrail aleyhisselam geldi ve göğsünü şerh ederek yani açarak zemzemle yıkadı. Yani kalbini yıkadı Efendimiz. İçerisini hikmet ve imanla doldurdu. Daha sonra Burak'ın gelişi. Cebrail aleyhisselam katırdan küçük, eşekten büyük, beyaz ve adımı gözünün gördüğü en son noktaya ulaşan Burak isimli bineği getirdi. Mescid-i Aksa. Efendimiz Burak ile Beytül Makdis'e, Kudüs'e kadar geldi. Orada tüm peygamberlerin ruhları toplandı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara imamlık yaparak namaz kıldırdı. Bu, onun Seyyidül Enbiya, peygamberlerin efendisi olduğunun nişanesiydi. İkinci bölüm. Miraç, semalara yükseliş. Kudüs'ten itibaren semaya yükselme aşaması başladı. Her kat semada melekler tarafından karşılandı ve her katta bir peygamberle selamlaştı. Birinci kat Hazreti Adem, insanlığın babası. İkinci kat Hazreti İsa ve Hazreti Yahya. Üçüncü kat Hazreti Yusuf, ona güzelliğin yarısı verilmişti. Dördüncü kat Hazreti İdris. Beşinci kat Hazreti Harun. Altıncı kat Hazreti Musa. Yedinci kat Hazreti İbrahim. Beyt-i Ma'mur'a sırtını dayamış halde. Üçüncü bölüm. Sidretül Münteha ve Kabe Kavseyn. Yaratılmışların ilminin ve amellerinin ulaştığı son nokta olan Sidretül Münteha'ya gelindiğinde Cebrail aleyhisselam durdu. Buradan bir parmak ucu ileri geçersem yanarım diyerek sınırı belirtti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradan itibaren yalnız devam etti. Necm suresinde bu an şöyle tarif edilir. Sonra Muhammed Allah'a yaklaştı derken daha da yaklaştı. Öyle ki aralarındaki mesafe iki yay ucu kadar, hatta daha az kaldı. Necm suresi 8-9. ayetler. Rabbimiz ile mülakat. Efendimiz Allahü Teala ile vasıtasız görüştü. Bu görüşmede meşhur Ettehiyyatu duasındaki selamlaşmalar gerçekleşti.
Efendimiz Ettehiyyatü lillahi, bütün selamlar, dualar Allah'adır dedi. Rabbimiz ise Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü, selam sana olsun ey peygamber diyerek mukabele etti. Dördüncü bölüm Hediyeler ve Gözlemler. Peygamberimiz bu geceden ümmetine üç büyük hediye ile döndü. Birincisi 5 vakit namaz. Başlangıçta 50 vakit olarak emredilmişti. Ancak Hz. Musa'nın tavsiyesi ve Efendimizin niyazı ile 5 vakte indirildi. İkinci hediye Bakara suresinin son iki ayeti. Amener Resulü olarak bildiğimiz ayetler vahyedildi. Üçüncü hediye şirk koşmayanların bağışlanacağı müjdesi. Ümmetinden Allah'a ortak koşmayanların sonunda cennete gireceği haberi verildi. Ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gece cennet ve cehennemi gördü. Gıybet edenlerin, yetim malı yiyenlerin ve faizcilerin hallerini hadislerinde detaylarca anlattı. 5. Bölüm Dönüş ve Kureyş'in inkarı. Efendimiz Mekke'ye döndüğünde durumu anlattı. Müşrikler bir gecede nasıl gidip gelirsin diyerek alay ettiler. Onu denemek için Mescid-i Aksa'nın kaç kapısı, kaç penceresi olduğunu sordular. Allah Mescid-i Aksa'yı Efendimizin gözünün önüne getirdi ve o bakarak tek tek cevap verdi. Hz. Ebu Bekir, müşrikler ona gelip durumu anlattığında hiç tereddüt etmeden o söylüyorsa doğrudur dedi ve bu sebeple kendisine Sıddık, sadık, doğrulayıcı lakabı verildi.